Merhabalar, hoş geldiniz. Daha doğrusu hep birlikte hoş geldik. Marmara Park bugün nerede? Marmara Park bugün İstanbul'un farklı bir kalbinde. Aslında benim de kalbimin içinde. Sol tarafa baktığımızda hakikaten hem kalbimizde hem başımızın üstünde. Türk Cumhuriyeti tarihi için önemli olan bir yerden, Dolmabahçe Sarayı'ndan Beşiktaş'a doğru gidiyoruz. Evet, bugün Beşiktaş'tayız. Bir taraftar olarak, bir Beşiktaşlı olarak aslında bugün size anlatacağım bir sürü güzel hikaye var. Ama ne bileyim, o saygı yürüyüşü var ya, hani bu kocaman caddeden Dolmabahçe'yi Beşiktaş'a bağlayan kocaman caddeden ileriye doğru yürüdüğünüzde sol tarafınıza baktığınızda atanızın Dolmabahçe içindeki seyir seferini görürsünüz ya ve final son derece acıklı biter. Ama onun anısıyla birlikte alacağımız yolları düşününce bugün Beşiktaş size anlatacağım belki de en keyifli semtlerden bir tanesi olacak. Birazdan hakaretlere doğru döneceğiz. Her zaman olduğu gibi tabelaların altından çak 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 konuşmaya başlayacağız. Muhteşem bir bölüm bizi bekliyor. Hadi bakalım, kolay gelsin. İstanbul demek aslında biraz öğrendik artık bütün semtlerde denk geldiğimiz Mimar Sinan demek. Mimar Sinan'ın izinde yürümek de apayrı bir belgesel çekeceğim. O cepte kalsın ama Beşiktaş'ta Mimar Sinan'ın bütün izlerine rastlıyorsunuz. En azından adına. Eski ismi Sanayi Nefise. Yani nedir? Güzel Sanayi Okulu. Sonra yıllar sonra Mimar Sinan Üniversitesi olarak, Güzel Sanatlar Fakültesi olarak neredeyse Tophane'den başlayıp buraya kadar uzanan müthiş bir interland içerisinde bütün tarihi binalarda görüyoruz. Üstelik genelde Balyan kardeşlerin yaptığı binalar ki bunlar bütün ustaların iç içe geçtiği, aslında kendilerine saygı duruşunda bulundukları yerler. Küçük bir anekdot. Efendime söyleyeyim, kafayı çok takmıştım. Arkeolog olmadan önce acaba dedim Mimar Sinan'da gidip bir resim, heykel okuyabilir miyim? İlk yetenek sınavından kaldım. O gün bugün ne zaman şu tabelayı görsem içimde bir ukdedir. Olsun. Mimar Sinan'ın yolunda yürümek bile büyük bir şeref. Saygılar hocam. Dolmabahçe'den uzun bir caddeyle sizi çıkartacak yolun adresi bellidir. Beşiktaş. Beşiktaş aslında hani düşünürseniz çok geniş bir alana yayılmış bir ilçe. Yani buradan Etiler'e kadar, bayağı hatta Sarıyer sınırına kadar uzanıyor ama meselemiz o ilçeyle değil, Beşiktaş'ın bizzat kendisiyle. Yani Beşiktaş'a ismini veren bizzat o köyle. Köy içi ve etrafında yayılmış yerleşkelere bakacağız. Bir de Beşiktaş deyince tabii aklımıza ne geliyor? Sahil, deniz, deniz kokusu.
Ve İstanbul'da denizin neredeyse en iyi olduğu yerlerden bir tanesi. Su trafiğinin hiç hız kesmediği yerlerden bir tanesi. Ama sınır olarak biz bugün kerterizi Akaretler Yokuşu'ndan alacağız. Akaretler Yokuşu aslında geride bıraktığımız Dolmabahçe Sarayı'nın kısmen bir parçası sayılıyor. Nedir özelliği? Dolmabahçe Sarayı'nın büyük ağaları için özel yaptırılmış lojmanlar. 1875 senesinden bu yana. Doğruyu söyleyeyim mi? Aslında Türkiye'nin ilk toplu konut projesi İstanbul'da, Beşiktaş'ta akaretlerin içinde. İnsanlar kolektif şekilde, ayrı olmadan kolektif şekilde yaşamayı akaretlerden öğreniyor. O yüzden o yokuşun birden fazla önemi var. Ama en önemli yeri şu ki elbette ki Atatürk'ün evi. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, az önce bahsettiğim Akaretler yokuşunu hızlıca tırmandıktan sonra Balyan kardeşlerin yaptığı bu toplu konut çalışmalarını da gördük tabii. Bundan 20-25 sene önceleri buraları böyle değildi. Kabul etmek lazım ki artık İstanbul'un içinde başka bir semt haline dönüşmüş. Birbirinden ünlü kafeleri, işte butik lokantaları vesaire güzel bir yokuş haline gelmiş Akaretler Yokuşu. Biraz yukarı vurduğunuzda yavaş yavaş Maçka'ya çıkıyorsunuz ama buranın en önemli durağının önündeyiz. Zaten kendisini anlatıyor. Atatürk 1. Cihan Savaşı'nda düşmana karşı İstanbul'u koruyup kurtaran Çanakkale Müdafilane Anafartalar kumandanı Miri Liva Mustafa Kemal Paşa iken bu evde kiracı olarak kalmıştır. Aslında meseleyi anlatayım size. Atatürk 8 sene boyunca burada ailesini yaşatıyor. Hem manevi oğlunu, hem kız kardeşini, hem de annesini. Atatürk'ün bizzat yani savaş planlarını yaptığı, Kurtuluş Savaşı planlarını yaptığı yer ise Şişli'de bulunan Atatürk evi. Ama zaman zaman paşanın buraya gidip geldiğini biliyoruz biz. Biz yine paşamızın önünde saygıyla eğiliyoruz. Çünkü mutlaka ve mutlaka bir kurtarıcının fikri kurtarmaktır ve o kurtarma fikri her saniye, her yerde, her evde, her mekanda aklındadır. Anısı önünde saygıyla. Neşet Ertaş'ın en sevdiğim sözlerinden bir tanesidir. Ayağının turabı olayım. Ayağının turabı, ayağının tozu anlamına gelir. Beşiktaş Spor Kulübü'nün en büyük başkanlarından unutulmayacak tarihi kişilik Süleyman Seba'nın heykelinin hemen önündeyim. Ayağının turabı olmak için. Buraya kadar gelip büyük başkana selam vermeden olmaz. Türk sporuna, Türk futboluna beyefendiliği, naifliği, dostluğu, kardeşliği ve her zaman birlikteliği aşılayan Süleyman Başkan yaşarken görebildiğim olağanüstü bir kişiliktir. Ne mutlu bana, güzel Beşiktaş'ımın, güzel başkanının ayağının turabıyım şu anda.
1980'li yılların başından beri aktif olarak hem şiir yazar hem şiir okurum. Dolayısıyla birçok da zaman zaman anlatmışlığım da vardır. Şairle hem masaları hem mısraları bölüştüğümüz oldu. Eski ismiyle Şair Nedim Parkı, yeni ismiyle Şairler Sopası Parkındayız. Birkaç şair abimi selamlamaya geldim buraya. Dolayısıyla birlikte gezerken o selamlamayı da yapabiliriz. Şairler Parkı'nın önemli bir özelliği var. Yani her Türk biraz şairdir. Hatta Aziz Nesin, rahmetli Aziz Nesin dediği gibi her dört Türk'ün beşi şairdir. Dolayısıyla Türk insanına bu kadar nüfuz etmiş bir sanatı anmadan olmaz. Anacağız ama tekrar soralım. Artık şiir yazan kaldı mı aramızda? Şairler Parkı'nda kendisine yer açan, daha doğrusu yanında yer açan aslında ustaların ustası Neyzen Tevfik'in yanındayım. Şiirde aynı zamanda hem hiçin hem de bütünün sembolü olmuş kendisi ve sözcüsü olmuş. Kullandığı dil biraz argo olduğu için Neyzen'in argoya karışmadığı dörtlüklerini bulmak bir hayli zor. Uzun araştırmalar sonunda bir tanesine denk geldim. Adı Felek. Yamansın her zaman aldattın beni. Kah düşürdün, kahi kaldırdın felek. Mecnunsun diyerek Leyla peşinden, ıssız vadilere saldırdım felek. Rehbersin dedin, ben ise kördüm. Şiir uzar gider. Buradan gerisini bırakalım usta üflesin. Onun da anısına saygıyla. Çok büyük şairlerimiz var. Sahi hala şiir yazan kaldı mı? Her şair aşkı kendi dümenine göre anlatır. Kimi bir kelimeyle, kimi uzun cümlelerin sıralı haliyle, cümleler ordusuyla. Ama Özdemir abinin, Özdemir Asaf'ın aşkı anlatışı bambaşkadır. Mesela Lavinia şiiri. Lavinia şiiri sonradan şarkı da olmuştur. Keyiflidir. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Gitme kal. Gerisinde bir zahmet okuyun ve gerekirse de hüzünlenin. Nasıl? Aynı değil miyiz? Saygılar hocam. Çarşı içindeki sokaklar zamanla tabii ruhlarla birlikte değişti. Zaten gelişen her şey de değişiyor doğal olarak, kaçınılmaz. Burası Kahvaltıcılar Sokağı olarak biliniyor. Özellikle cumartesi pazar iğne atsanız yere düşmez. Hafta içi bir gündeyiz ve bu saatte bile ağzına kadar dolu. Ha, eskiden burada bir pando dayı vardı. Efendim söyleyeyim, bir iki tane böyle çok seçkin kahvaltı mekanları vardı. Pandeli, Pando dayı sadece süt, kaymak, bal bizzat da kendisi kendi mandıralarında yaptı, satardı ama zaman içerisinde orası da el değiştirdi. Biraz trajik bir hikayedir. Uzun bir öyküsü vardır.
İnsan böyle her düşündüğünde de hüzünlenir ama burası hüzün kaldıracak bir yer değil. Artık yaşıyor. Sonuç itibariyle sabah erken yaşamaya kararlıysanız kalkarsınız, burada çayınızı kahvaltınızı edersiniz. Bir şekilde çarşının kokusunu alır, yolunuza devam edersiniz. Çarşılar biliyorsunuz antik ismi Agora olan yerler. Bir antik kent dolaşmadığımız için, hala yaşayan bir yerde dolaştığımız için Beşiktaş Çarşı'yı da size böyle minik minik anlatmak gerekirse içinde her şey var. Yani saatçisinden tut, yeme içmede artık neredeyse rehber kıvamı, ajanda kıvamına gelmiş Beşiktaş Çarşısı. Köy içi diyoruz aslında. Benim gittiğim yer çok belli. Her maç öncesinde bütün Beşiktaşların toplandığı ve kartal kanatlarını açtığı o güzelim heykel. O güzelim heykele geçerken o çarşının ruhunu da size hissettirmek istedim. Çarşının kendine ait mekanları, kendiyle özdeşleşen mekanları var. Bunlardan bir tanesi hakikaten her öğlenleyin neredeyse böyle yarım teker döner takan burası. Protein iyidir. İhtiyacınızı buralarda giderebilirsiniz. Kabul etmek lazım ki sadece bir ilçe değil, Beşiktaş aynı zamanda Türk futbolunun da, İstanbul'un da, hatta dünyanın da en büyük takımlarından bir tanesi. Üç büyükler olarak bilinen Beşiktaş aslında İstanbul'un futbol takımlarının jimnastik kulübü olarak geçse de spor kulüplerinin diyelim ilki 1903 kurulumu. Önünde durduğum heykelde az çok kestirebiliyorsunuz, bir kartal heykeli. Hemen hemen bütün derbi, derbi demeyelim. Burada stadımızda oynanan bütün maçlardan önce taraftar bu meydanda toplanır. İşte efendim söyleyeyim, sohbet, hoşbeş falan filan derken Türk taraftarları ve amigoları burada kartal heykelinin yanında kartalı gibi kanatlarını açarken bulabilirsiniz. Ben de buraya gelmişken maçımız olmasa bile hayat bir maç diyoruz. Devam, devam. Şimdi öyle bir yerde duruyoruz ki aslında Beşiktaş sadece anlattığım gibi tarihi ya da efendim söyleyeyim çarşısı ya da balığı ya da kaplanlarıyla değil, aynı zamanda kültürüyle de ünlü. Öyle bir yerde duruyorum ki hani amatörlükten ustalığa tam pişirme merkezinin ortasındayım. Bu durumda kalfa olacağım değil mi? BKM'yi biliyorsunuz az çok. Türkiye'de hakikaten komedinin aynı zamanda bir yanda da hicvin oluşturulduğu ve bir sürü önemli insanın bizimle piyasayla buluştuğu, insanlarla buluştuğu, kavuştuğu bir yer. BKM Mutfak ilk amatör komedyenlere bir şekilde kendi sahnesini açan hem atölye hem de güzel bir kafe diyebiliriz. Yan tarafında ise BKM var. Bir Demet Akbağ desem, bir Yılmaz Erdoğan desem, efendim söyleyeyim aklınıza kimler geliyorsa, kimler geldi, kimler geçti. Ama şunu söylemek lazım, sen hiç ateş böceği gördün mü sorusunun en güzel sorulduğu yer burasıdır. Eskiden ünlü olmanın yolu rejisörün çalışma odasından geçiyordu. Şimdi tam böyle ikisinin ortasında bir yerde. Acaba sizce ünlü olabilir miyim?
Evet, bazı öyle semtler vardır ki semtin içinde semte denk gelirsiniz. Aslında burası da Sinan Paşa Mahallesi diyebiliriz. Çünkü kendi içinde çarşısı da olan bir yer, pazarı da olan bir yer, dükkanları da olan bir yer. Ha, ismini nereden aldı derseniz hemen yanında zaten Sinan Paşa Camii duruyor. Bilin bakalım kimin? Elbette ki Mimar Sinan. Yani 1500'lü yılları İstanbul'da hangi semtte kovalarsak kovalayalım karşımıza Büyük Usta çıkıyor. Mimar Sinan. İçinde bulunduğumuz, daha doğrusu önünde bulunduğumuz çarşıda Büyük Beşiktaş Çarşısı. Aslında çarşıya ismini veren yer. Çünkü daha içerisi köy içi olarak biliniyordu. Büyük Beşiktaş Çarşısı yapıldıktan sonra 1989 senesinde aslında Postane Çarşısı olarak da bilinir. Semt biraz da çarşı ismini alıyor. Yine dediğim gibi semtin içinde semt. Burada dokunduğunuz her yer biz Sinan Paşalıyız diyebilir. Ama sonuç itibariyle hepimizin birleştiği yer aynı. Büyük Beşiktaş. Efendim İstanbul kepçeye biz kazan ya da İstanbul kazan biz kepçe dolaşırken gele gele nereye geldik? 44 yıldır dostluğun kazandığı tek mekana, Kazan'a. Evet, Kazan'ın bütün Beşiktaş camiası için önemi çok büyüktür. Maçlardan önce buluşulan, kahkahalar atılan, tezahüratlar yapılan, şarkılar söylenen acayip bir yer, acayip bir buluşma noktası. Bana göre de İstanbul'un en küt noktalarından bir tanesi. Kazan der ki 44 yıldır hep dostluk kazandı. Biz de istiyoruz ki sporların her dalında, toplumun her dalında dostluk ve birlik kazansın. O yüzden kazanan hep siz olun. Efendim Barbaros Bulvarı. Dolayısıyla İstanbul'da bulvarlar, bir hayli bulvar vardır ama bu kadar hareketli, bu kadar trafiğe açık bulvar bulmak zor. Peki ismini nereden alır? Elbette ki Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'dan alır. Asıl ismi Hızır Paşa olan, daha doğrusu Hızır Reis olan Barbaros Hayrettin Paşa Midilli'de doğmuş ve zaman içerisinde hakikaten Akdeniz'in o ünlü Preveze zaferinin kaptanı olarak ve Osmanlı donanmasının amirali olarak bir hayli burada görev almıştır. Şimdi küçük bir şey anlatayım size. Türk Kaptanları diye bir bölüm var. Bu Türk kaptanları önemli. Çünkü bugüne kadar bildiğimiz reislerin hepsi Piri Reis, Oruç Reis, işte Hızır Reis, daha sonra Barbaros olan Hızır Reis. Bunların hepsi aslında Türk korsanı olarak biliniyor. Osmanlı tebaası içerisinde yer alıyor. Bir hikaye daha, mesela Oruç Reis'le Hızır Reis ortaklaşa Cezayir'de bir devlet kuruyorlar. Zaman içerisinde Osmanlı'nın Akdeniz'deki hükümdarlığı başlayınca güçler birleşiyor. Barbaros Hayrettin Paşa buraya geldikten sonra aslında o döneme kadar burada bir sürü yağmacı insan yaşarmış. O buraya geldikten sonra Önce buraya 5 tane taş koyuyor. Donanmasını bağlamak için. Aslında Beşiktaş isminin bir diğer bugüne gelen savrulan ismi de oradan geliyor. Beşiktaş'tan geliyor. Barbaros'un buraya yerleşmesinden sonra yavaş yavaş sur içinde kendisini kapalı olarak hisseden, güvende hisseden halk dışarıda da bir güvenin olduğunu görüyor ve Osmanlı yerleşkesi Beşiktaş'ın içerisinde başlamış oluyor. Barbaros hayatını burada kaybediyor ve arkamda gördüğünüz türbede yatıyor. Daha doğrusu türbede yaşıyor. Çünkü bizim için Barbaroslar, Hayrettinler, Paşalar, Kaptanı Deryalar hakikaten tarihimizin çok önemli apoletleridir. Hepsini deniz kokulu selamla selamlıyoruz. Efendim yıl 1897 gösterdiğinde 2. Abdülhamit'in izniyle zamanın Bahriye Nazırı izin verir ve nerede? Tersane-i Amire içerisinde bir müze kurulur. O müze 1961 senesine gelir, Beşiktaş'ın ortasında yerini alır ve zaman içerisinde, yani ihtiyaç hasıl olduğunda büyür. Şimdi önünde gördüğümüz modern müze şeklindedir. Beşiktaş'a gelmişken burada hem Türk denizcilik tarihini hem de küçük deniz objelerini görmek istiyorsanız, aynı zamanda savaş araç gerecini görmek istiyorsanız birebir yerinde görüp tatmin edebilirsiniz kendinizi. Olur ya biraz da sıkıldınız, içeride bir kafe var. Çayınızı kahvenizi için, denizin ve denizin tarihinin tadını çıkartın. Uğramadan olmaz. Gelelim semtin en eski tarihine. Burayı Konstantin'in kurduğunu biliyor musunuz? Beşiktaş o dönemde 3 ana ibadet alanıyla tanınıyor. Bir tanesi akıntıya karşı duran Ayos Mihail Kilisesi. Bir tanesi Ayos Mamas ki saray ahalisi de bunun içindedir. Bir yerde Fokas. Bu üçlünün çok da önemli bir özelliği var. Özellikle Ayos Mihail Kilisesi'nin. Ayos Mihail Kilisesi Hristiyanlığın kabul ettiği haç yolunun hemen üzerinde. Yani mutlaka hacı olmak isteyenler Ayos Mihail'de ibadetlerini yerine getirdikten sonra hacılık rutu ya da rotası üzerinde devam ediyorlar. İstanbul'un kurucusu Konstantin'den bu zamana kadar hala rivayet odur ki o gibi ibadetler vardı ama bu saydığım 3 manastırında hiçbirinin buralarda kalıntısına rastlayamıyorsunuz. Çünkü kentin kaderi bu. Kent, kent üzerine biner. Beşiktaş'ın kaderi de böyle. Ayos Mihail'den, yani onun kurduğu yerden gelmiş Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Beşiktaş'a. Kim bilir yarın öbür gün Beşiktaş isminin değişeceğini düşünmüyorum ama hikayenin en büyük ya da elmanın en büyük ısırığı tam da burasıydı.
Bir gezimizin daha sonuna geldik. Gezimizin sonuna geldik dediğim, başında da söylemiştim. Beşiktaş o kadar büyük bir interlanta yayılmış bir ilçe ki, yani size anlatabildiğimiz, gelmişken görmeniz gereken işte çarşıda, ufakta, kıyıda, köşede olan yerler. Şimdi en ikonik yerine geldik Beşiktaş'ın. Beşiktaş İskelesi. 1913 senesinde Şirket-i Hayriye tarafından yaptırılıyor. Bina çok yakın zamana kadar da aktif olarak kullanılıyor. Yeni iskelenin yapılmasıyla birlikte seferler ikiye bölünmüş oluyor. Sonuç itibariyle yine bir nostalji yaşamak istiyorsanız buradan kalkan Şirket-i Hayriye vapurları var. Onlardan bir tanesine binebilirsiniz. Hemen binanın üst katında eskiden ofis olan yerde de küçük bir kafe var. Oradan da Boğaz'a bakıp çayınızı yudumlayabilirsiniz. Gelelim şimdi Marmara Park AVM'ye nasıl gideceğimize. Eğer vaktiniz varsa hiç üşenmeyin. Buradan Zincirlikuyu'na kadar yürüyün. Orada gördüğünüz ilk metrobüse atlayın. Beylikdüzü tarafına giden Beylikdüzü'ne sağa baktığınız zaman Marmara Park AVM sizi orada karşılayacak. Yok ben üşenirim diyorsanız ya arka caddede otobüsü var, dolmuşu var, minibüsü var. Hepsi Zincirlikuyu'na kadar gidiyor. Siz oradan yine bir metrobüse atlıyorsunuz. Beylikdüzü tarafına gidiyorsunuz. Beylikdüzü'ne geldiğinizde sağ tarafa bakıyorsunuz. Marmara Park AVM orada. Marmara Park bugün Beşiktaş'taydı. Söz veriyorum size bu sahilin tamamını bitirmeden bu belgesel dizisi de bitmeyecek. İyi günler.